Selam arkadaşlar. Bugün 7 yaşında bir ağacımız var. Bunu bonsai'ye benzetmeye çalıştık. İkisi aynı anda ekilmişti. Böyle lastik ve tekrar bağlayacağız. En uygun formu vereceğiz. Şöyle biraz daha geniş açıdan almaya çalışayım. Çalışma çok hafif başladı. Eve alıp terleyeceğim sonra. Nisan'ın ortasındayız. Kasım Aralık aylarında terlenecek. Şimdi perlitliyorum. Özel humuslu gübre ve çam için özel besinleriyle birazdan yerleştireceğim. Yağmur suyuyla suluyorum. Ortalama haftada bir. Yağmur yağınca değişiyor tabi. Çok kısıtlı bir metrekarede neler yapılabileceği adına güzel bir çalışma. Hepinize başarılar.